Andolsun ki Allah müminlere büyük bir lütufta bulunmuştur. Çünkü içlerinden onlara Allah'ın ayetlerini okuyan, onları arındıran, onlara kitabı ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermiştir. Cenab-ı Hak müminlere özel bir lütufta bulunmuş. İnananlara özel bir ikramda bulunmuş. O Hazreti Muhammed Mustafa'yı göndermiş. Ve o Hazreti Muhammed Mustafa'ya iman edenler, onun peygamberliğini kabul edenler cennetle müjdelenmiş ve büyük manevi lütuflara ve ikramlara mazhar olmuşlar. Ve o peygamber ki Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini ümmetine şerh etmiş, onu tefsir etmiş. Dikkat edin, başlangıçta ayetlerini okuyan der. O ayetleri okuyan demek varlığın tamamıyla alakalıdır. Ve Hazreti Muhammed Mustafa hala daha ayetleri okuyup anlamak isteyenlere manen, manen o ayetleri hala da tefsir etmekte, hala da ayetlerin içsel manasını anlatmakta, hala da o dünya veyahut da bütün alemlerde var olan hakikati o müminlerin gönüllerine akıtmakta ve Allah'ın ayetlerinin yanında Allah'ın Kitabullah'ını anlatmakta ve Kitabullah'ın anlaşılmayan, Kitabullah'ta derinleşmek isteyen Müslümanlara ve müminlere manevi olarak kanatlarını indirmekte ve onlara anlayacağı dilden anlatmaya devam etmektedir. Ve Hazreti Muhammed Mustafa kitapla beraber hikmetle gönderilmiş ulul azim peygamberdir ve o kitabın yanında insanları hikmetle öğretmekte. Hikmet ki bu fakirin düşüncesine ve inanışına göre bütün hadis-i şerifler ve sünnet-i seniye ve Cenab-ı Peygamber bütün sünnet-i seniyesiyle dipdiri, sünnet-i seniyesiyle ayakta, her ne kadar şom ağızlılar, kafir ağızlılar, şeytan ağızlılar, deccaliyet ağızlılar onun nurunu söndürmek için uğraşsa da o Cenab-ı Hakk'ın hususi koruması ve muhafazasıyla ne kitabın nurunu, ne Peygamber Muhammed Mustafa'nın nurunu, ne de Cenab-ı Hakk'ın nurunu söndüremeyeceklerdir. Ve Hazreti Muhammed Mustafa bu manada ölü değildir, sağdır, diridir ve Muhammed Mustafa ümmetinin başındadır. Kimin başı sarılacaksa başını sarmakta, kimin kolu kırıldıysa kolunu tamir etmekte, kimin gönlü kırıldıysa onun gönlünü tamir etmektedir. Ve o öyle bir gönül peygamberidir ki kırık gönüllerin, mahzun gönüllerin peygamberidir. Ve o müminler ki peygamberde çok güzel örnekler görüp onun sünnet-i seniyesini yaşama ve yaşatma mücadelesi verenlerin önünde ardındadır. Tabiri caizse o Muhammed Mustafa eteğini beline bağlamış, ibrişimi beline bağlamış, gayret kuşağını beline bağlamış. Nerede ümmeti Muhammed'in bir zorluğu varsa, nerede ümmeti Muhammed'in bir sıkıntısı varsa, canhıraş ne gece ne gündüz görüp canhıraş manevi olarak ne yapılması gerekiyorsa yapmakta. Ve zannetmeyin ki Muhammed Mustafa öldü ve zannetmeyin ki Muhammed Mustafa'nın görevi bitti. Muhammed Mustafa'nın ne görevi bitti ne de o öldü. O hala da ve hala da peygamberlik vazifesini bir tamam yerine getirmekte. Ama ümmeti Muhammed ne yazık ki benim gibi kör gözlülerin elinde kalmış, körebe oynamakta ve Muhammed Mustafa'nın sağlığından, diriliğinden habersiz bir şekilde onun getirmiş olduğu hikmeti, yani sünnet-i seniyyeye savaş açmaktalar ve ona tabi olmaktan uzaktalar. Çünkü deccaliyet abileri, deccaliyet ilahları, deccaliyet sultanları, deccaliyet siyasetçileri, deccaliyet devlet başkanları ve bürokratları Hazreti Muhammed Mustafa'yı susturmak, onun sünnet-i seniyesinin ihya edilmesini yasaklamak ve onun peşinden gitmeyi engellemek için şeytanla beraber olup var güçleriyle savaşı devam etmekteler.
Ve Müslümanların karşısında deccaliyet, şeytaniyet ve ruhunu, kalbini deccaliyete ve şeytaniyete satan siyasetçiler, bürokratlar, devlet başkanları, bunların hepsi de Müslümanların düşmanı, hepsi de Müslümanları ezmek için Müslümanların kanlarını, namuslarını, şereflerini, haysiyetlerini ayaklar altına almak için bin bir türlü şeytanilik, şeytanilik düşünüp, bin bir türlü tuzaklar kurup, bin bir türlü alevere daravere ile Müslümanları ezmeye, Müslümanlara haksız, hukuksuz davranmaya, Müslümanları aldatmaya devam etmekteler. Ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Kitabullah'la ödüllendirilmiş, Kitabullah'ın yanında hikmet de verildiğini söylemiş olduğu halde bir kısım üniversitelerimizdeki bir kısım hocalar, Diyanet'in içerisindeki bir kısım müftüler veyahut da oradaki bürokratlar Hazreti Muhammed Mustafa'nın sünnet-i seniyesine topyekün savaş açmışlar. Ve bu savaş açanlar ne yazık ki ahir zaman alimi hükmünde olup hak ve hakikati haykırmayan, doğruyu anlatmayan ve insanları sapkınlığa, insanları sapıklığa sevk eden kimseler ve Müslümanlar namaz kılanlar için günde kırk sefer bizi doğru yoluna ilet, bizi o peygamberlerin yolunda, o hakikatin yolunda ilet diye dua ederlerken ne yazık ki Müslümanlar namazda kendi lisanlarıyla yapmış oldukları duayı unutup zalimlerin peşine takılmaktalar. Ne yazık ki Müslümanlar dini değiştirmeye çalışan, reforme etmeye çalışan dinin haram ayetlerini, cihat ayetlerini, hukuk ayetlerini ortadan kaldırmaya düşünen zalim devlet başkanları ve bürokratların arkasından gitmekte, tabiri caizse katiline aşık olan ahmak aşıklar gibi onları alkışlamakta, onların her dediklerini desteklemekte ve ne yazık ki onları alkışlayıp onları desteklerken imanlarının gittiğinin farkında değil.